Herkese merhaba. Daha önce nefesinizin kesildiğini hissettiyseniz bunun ne kadar korkunç bir duygu olduğunu bilirsiniz. Hatta böyle durumlarda kendinizi ölüme yakın bile hissedebilirsiniz. Şimdi bir de bu kişinin boynundan aşağısının metal bir silindire kapatılıp vücudunun hiçbir yerini göremediğini ve bu kişinin bir çocuk olduğunu düşünün. Bu çocuk başını çevreleyen çadırdan dolayı etrafında ne olduğunu bilmiyordu bile. Etrafını görmesinin tek yoluysa hemşirenin perdeyi kaldırmasıydı. Ancak ne yazık ki çocuk bu durumda daha da korkunç bir manzarayla karşılaştı. Gördüğü şey çok büyük ve gürültülü bir koğuşta ürkütücü metalik silindirlere kapatılmış düzinelerce çocuk olduğuydu ve koğuştaki herkes feryat ediyordu. Bugünkü videomuzda Paul Alexander'ın demir bir makinenin içinde geçirdiği 70 yıllık yaşamına bakacağız. Paul yardım çığlıkları atmaya çalıştı. Bir şeyler söylemeye çalıştı ancak ne kadar uğraşırsa uğraşsın sesinin duyulmayacağını anladı. Tek yapabildiği etrafındaki metal aletler içindeki çocukları izlemek oldu. Öyle ki bu çocukların bazıları birkaç gün sonra ölecekti. Yeni gelenler de yerlerini alacaktı. Bazıları da iyileşmişti. Ancak ne yazık ki Paul bu metal silindirden kurtulamamıştı. Hemşirenin parmaklarını ona doğrultup sert bir tonla muhtemelen bugün öleceğini fısıldadığını duyabiliyordu. Ancak bu üzücü konuşmalar onu sadece daha uzun yaşamaya motive etti. Paul her şeye rağmen yaşamaya devam etmek istiyordu. Tabii bu da silindirin içinde daha fazla kalması gerektiği anlamına geliyordu. Paul, elverişsiz bir durumda olan son derece coşkulu ve hayalperest bir çocuktu. Hatta günün birinde başkan olmayı hayal ediyordu. Ancak tabii ki ülkeyi yönetmeye başlamadan önce silindirden ve içinde bulunduğu korkunç koğuştan ayrılması gerekiyordu. Sonuçta 18 ay boyunca burada adeta sıkışıp kalmıştı. Bir diğer yandan bu silindirin tam olarak ne olduğunu merak ediyor olmalısınız. Paul neden oraya konulmuştu ve oradan çıkmasının neden sadece iki yolu vardı? Peki ya Paul bu durumdan kurtulmayı nasıl başardı? Hepsini şimdi anlatacağız. İşte Paul Alexander ve hayatını geçirdiği metal silindir. Dallas, Teksas'ta yaşayan Paul, 6 yaşında sıradan bir çocuktu. O kötü 1952 yazında Paul, diğer yüzlerce çocuk gibi paralitik çocuk felci adı verilen korkunç bir hastalığın kurbanı oldu. Öyle ki o yıl yaklaşık 60 bin polio vakası rapor edildi ve bunların 3000'den fazlası ölümcüldü. Bu salgın sonrasında ölenlerin yanı sıra 20 binden fazla insan engelli kaldı. Yüzme havuzları, bowling salonları ve kafeler dahil tüm halka açık etkileşim yerleri kapatıldı. Sokaklar yaygın olarak DDT olarak bilinen bir böcek ilacıyla dolduruldu.
Öğrenciler evde kalmak zorunda kaldılar ve insanlar arkadaşları ve komşularıyla konuşma konusunda tereddüt ettiler. Hatta insanlar o kadar korktular ki virüsün telefon kablolarından geçebileceğini bile düşündüler. Bu yüzden telefon kullanmayı tamamen bıraktılar. Bu panik 3 yıl boyunca bir aşının geliştirilemeyeceğinin açıklanmasıyla daha da arttı. O sırada hiç kimse virüsün bir çocuğun vücuduna sadece ağzın mukoza zarlarından girebileceğini anlamamıştı. Bu yüzden de önleyici tedbirler etkisiz kalmaya devam etti. Bu gerçeğin farkında olmayan Paul, yağmurlu bir günün sonunda gezinmek için dışarı çıktı ve boynunda ani keskin bir ağrı hissedince eve koşmak zorunda kaldı. Annesi onu yatağına yatırdı ancak yatarak geçirdiği 5 günün ardından yavaş yavaş hareket etme, yürüme ve yutkunma yeteneğini kaybetti ve hatta nefes almakta zorluk çekmeye başladı. Paul, virüs merkezi sinir sistemine ilerlediği için bu semptomları yaşamıştı. Bu da kas hareketliliği için hayati önem taşıyan hücrelerin ölmesine yol açtı. Ve çocuk, nefes alma yeteneğinin kaybıyla birlikte yapay bir akciğere ihtiyaç duymaya başladı. İşte burada da silindir devreye girdi. Bu makineye demir akciğer de deniyor. Demir akciğer temelde negatif basınç oluşturan ve hastanın nefes almasına yardımcı olan bir icattır. Hava körükler tarafından silindire itildiğinde hastanın akciğerlerine de çekilir. Bu sırada basınç değiştikçe aynı hava hastanın akciğerlerine iletilir. Ancak elbette bu sonsuza kadar sürmez. Yani Paul henüz küçük bir çocuk olsa da bir şeyin farkındaydı. Makineden çıkmasının iki yolu vardı. Ölmek ya da iyileşmek. Ama Paul Alexander istisna olarak seçilmişti çünkü o ne öldü ne de iyileşti. Virüs çocuğu tamamen felç etmişti ve felç ciğerlerine de yayılmıştı. Çocuğun ölmeyeceği belliydi. Ancak hastanede de gerektiğinden fazla kalmıştı. Bu yüzden eve gönderilmek zorunda kaldı. Ancak kendisini yaşatan 300 kilogramlık demir ciğer makinesi olmadan hastaneden çıkamazdı. Bu, Paul'ün tüm ailesi için bir zorluk yaratmıştı. Çünkü artık hayatlarının kalıcı bir parçası olacak olan makinenin uğultu sesine uyum sağlamak zorundaydılar. Aslında yüksek sese alışsalar da asıl sorun sessizlikti. Çünkü makinenin susması Paul'ün nefes almadığı anlamına geliyordu ve her elektrik kesintisinde bu durum yaşanıyordu. Peki böyle durumlarda Paul nasıl nefes aldı? Paul'ün ailesi elektrik gelene kadar akciğeri elle pompalamak zorunda kalıyordu. Hatta bu yorucu bir süreç olduğu için bazen komşularından yardım istemek zorunda bile kaldılar. Paul bu gibi durumlarda kendiliğinden nefes almaya ve her nefesi biraz daha uzun tutmaya çalışıyordu. Çünkü hastanedeyken hemşireler ondan nefes almasını istiyorlardı ve ona makine olmadan bir süre dayanması için testler yapıyorlardı.
Öyle ki çocuk bunu uzun süre boyunca yapamadı ve testler sırasında birçok kez bayılmıştı. Ayrıca Paul'ün içinde bulunduğu koşullar nedeniyle doktorlardan hoşlanmaması da gayet doğaldı. Ancak terapisti Bayan Sullivan'a oldukça düşkündü. Sullivan ona glossofaringeal solunum adı verilen alternatif bir nefes alma tekniği öğretti. Bu, havayı kasıtlı olarak ağzınızda tutmanız ve dilinizin yardımıyla aşağı doğru itmeniz gereken bir nefes alma tekniğidir. Ayrıca bu tekniğe kurbağa nefesi de deniyordu. Sonuç olarak bu, Paul'ün hayatta kalmayı başarmasının nedenlerinden biri haline geldi. Yine de içinde olduğu durum onu hayallerinden vazgeçirmedi. Paul çalışmaya hevesliydi. O son derece hırslı bir genç adamdı ve fiziksel engelinin eksikliğini entelektüel açıdan fazlasıyla telafi ediyordu. Hayatta bir şeyler başarmak için kullanabileceği tek aracın zekası olduğunu da biliyordu. Ama okumak da onun için kolay değildi. Ne de olsa eğitim, yürümek, derslere katılmak, konuşmak için belirli aktiviteler gerektiriyor. Ve Paul kendi başına nefes bile alamazken bunları nasıl yapacaktı? Bayan Sullivan'ın Paul'ü motive etmesinin amacı işte buydu. Öyle ki Paul'e 3 dakika boyunca nefes almayı başarırsa bir köpek yavrusu vereceği konusunda bir anlaşma yaptı. Elbette çocuk bunu kabul etti. Bir diğer yandan Paul'ün annesi oğlunun okula geri dönmesi için elinden gelen her fırsatı bulmak için yorulmadan çalışıyordu. Şaşırtıcı bir şekilde 1967'de Paul Alexander liseden mezun oldu ve bir fareyi inceleyemediği için B aldığı biyoloji dışında tüm derslerden A aldı. Mezuniyetinde Paul'e Ginger adını verdiği sevimli bir küçük köpek hediye edildi. Ginger, 8 yıl boyunca onun arkadaşı oldu. Bütün bunları sağlayan ve köpeği hediye eden Bayan Sullivan'dı. Öyle ki bu, silindiri bir süreliğine bırakmasına yardımcı olmuştu. Paul verandaya çıkıp birazcık avluda dolaşabiliyordu. Ancak bu yeterli değildi. Onun daha büyük amaçları vardı. Bu nedenle avukat olma hayalinin peşinden gitmeye karar verdi. Seyahat etmek ve dünyayı keşfetmek, hatta bu süreçte aşkı bulmak bile istiyordu. Şunu unutmayalım. Diğer insanlardan fiziksel olarak farklı olması, duygularının da farklı olduğu anlamına gelmiyordu. Yine de onun için her şey çok zordu. Dışarıdaki hiçbir hukuk fakültesi Paul'ü kabul etmeyecekti. Ve bu, notları yeterli olmadığı için değil, fiziksel olarak yetersiz göründüğü içindi. O zamanlar dünya çapında fiziksel engelli insanlar için ciddi bir tesis eksikliği vardı. Ama bu, Paul'ün moralini bozmadı. Israrla bir okulun dekanını aramaya başladı ve istediği cevabı alana kadar 2 yıl boyunca bunu yapmaya devam etti. Ancak Paul'ün yerine getirmesi gereken iki şart vardı. Onu derslere sokacak bir yardımcı bulması ve polio virüsüne karşı aşı yaptırması gerekiyordu. Aslında aşıya ihtiyacı olan Paul değil, diğer insanlardı.
Öyle ki çocuk felci o yıllarda durmaksızın devam ettiği için sokaklarda aşı yapıldığı görülebiliyordu. Amerikalılar o yıllarda Sovyet hidrojen bombasından korktukları kadar salgından da oldukça korkuyorlardı. Paul'ün azmi ise ayakta alkışlanmayı hak ediyordu çünkü şartları yerine getirmeyi başardı ve çok geçmeden üniversite öğrencisi olma yolunda ilerlemeye başladı. Geceleri makineye bağlı yaşarken bir yere kadar normal hayattan zevk alabiliyordu ve kendini normal hissetmeye başlamıştı. Kulüpleri ve tiyatroları ziyaret etti ve hatta Claire adındaki bir kıza aşık oldu ve Claire'le nişanlandı. Ancak Claire'in annesi, kızının 8 yaşındaki bir çocuğun bedenine sahip yetişkin bir adama ömür boyu hemşirelik yapması düşüncesine dayanamadığı için onu nişanı bozmaya zorladı. Daha önce Paul'ün istediğini elde etmeyi bilen kararlı bir genç adam olduğunu anlamıştık. Ancak bu durumda geri adım atmaya ve Claire'i bırakmaya karar vermişti. Claire'in hayatını karmaşık bir hale getirmek istemiyordu. Bu ayrılık onun kalbini kırdı ve bundan sonra Dallas'tan ayrılmayı düşünmeye başladı. Ailesinin isteklerine rağmen Austin, Texas Üniversitesi'ne transfer oldu. Ailesi onun için son derece endişeliydi ve kendi başına nasıl yaşayabileceğini bilmiyorlardı. Ancak Paul kendisine bir bakıcı tuttu ve metal akciğeriyle kampüse taşındı. Ancak ne yazık ki okul başladığında bakıcısı gelmemişti ve Paul makineyi birkaç saatliğine bırakabilmesine rağmen dış dünyada hala yardıma ihtiyaç duyuyordu. Ancak her şey gibi bu da 40 yaşındaki Paul Alexander'ı engelleyemedi. Aklına koyduğu şeyin peşinden gitti ve nihayet mahkeme salonunda bir takım elbise giyerek davasını kazandığı gün geldi. Paul'ün hayali gerçek olmuştu. Hemşirelerin yaşayamayacağını söylediği çocuk üniversiteyi kazandı, diplomasını aldı, avukat oldu ve hatta kendi mesleğine başladı. Paul kendini bu makineyle sınırlandırmadan yaşamayı ve çalışmayı başardı. Bir diğer yandan makine de bir noktada bozuldu. Sonuçta 70 yıl boyunca sürekli çalışması için geliştirilmemişti. Ancak yine de bu kadar uzun süre Paul'e hizmet etmeyi başardı. 2015 yılında aşınmış silindir contası hava kaçağına neden oldu. Paul'ün neden yıllar sonra daha gelişmiş bir makine kullanmadığını merak edebilirsiniz. Bunun nedeni demir akciğerin atmosfer basıncına karşı negatif basınç üreten tek cihaz olmasıdır. En yeni makinelerin tümü pozitif basınç üretiyordu. Demir akciğer ise uzun zaman boyunca kullanıldığı için etkisini kaybetmişti. Dahası Paul YouTube'u aktif bir şekilde kullanıyordu.
Ve bir videosunda abonelerine makinenin hayati parçalarını üretmeyi kabul eden bir tamirci bulmayı başardığını söyledi. Çünkü bu makinenin parçaları onlarca yıldır üretilmiyordu. Paul günümüzde 74 yaşında ve abiyi dahil tanıdığı hemen hemen herkesten daha uzun yaşadı ve hikayesi birçok kişiye ilham verdi. 2020 yılında ise demir akciğeri ve ülkeyi terk etti. Ayrıca dünya çapında pek çok kişiye ilham kaynağı olan Bir Köpek İçin 3 Dakika adlı bir kitap yazdı. Paul gerçekten de bir mucize olarak tarihe geçti.